Gülcemal bugün biraz durgundu sanki. Siz de fark ettiniz mi?
Mehmet de öyleydi. Dün akşam yemekten sonra bir sıkıntın mı var diye sordum. Bir şey yok dedi.
Evlilik öncesi. Zaman zaman böyle gergin olmaları, hatta endişeli olmaları tabii. Ne de olsa hayatlarının en mühim kararını veriyorlar.
Sultanım, muhafızlar mücevherleri cemiyete götürmek için yola çıktılar.
Söyle kızım. Güzel.
Şu sergi bir an evvel bitse de muhafızlar eksiksiz getirseler mücevherleri saraya. Maddi değerleri çok büyük. Lakin manevi değerleri çok daha fazla. Dün bir kere daha anladım bunu.
Öyle. Hadi biz de artık hazırlanıp cemiyete doğru yola çıkalım. Cemile Sultan, siz de geliyor musunuz?
Ben gelmeyeceğim. Çıkıp biraz hava almak istiyorum.
Hala, ne oldu sana böyle birdenbire? Her gün dışarıdasın.
Ben de merak ediyorum. Sanki bambaşka bir insan oldunuz.
Yas tutmaya devam mı etseydim?
Estağfurullah, olur mu hiç öyle şey?
Yüzünü güldüren şey her neyse daim olsun hala.
Amin.
Bidar Sultan sıkı tembihlemiş anlaşılan. Baksanıza, muhafızlar bir an bile gözünü ayırmıyor elmastan.
Göremedikleri şeyi koruyamazlar. Işıklar söndükten sonra tekrar yanana dek bir dakikan olacak. Tam o sırada değiştireceksin mavi elmasın yerini. Korkuyor musun yoksa?
Yok, hayır. Yapacağım. Kimse fark etmeden değiştireceğim mavi elması. Merak etmeyin.
Niye? Aksi halde Beatrice'i gönderdiğim gibi seni de payitahttan göndermek zorunda kalacağım. Tabii muhafızlar seni yakalamadan önce kaçmayı başarabilirsen.
İnci küpeler, zümrüt yüzükler, elmas broşlar, kemerler, hotozlar, düğmeler. Sergi için ne kadar güzel şeyler toplamışsınız.
Hiçbiri mavi elmas kadar alakayı celbetmedi ama.
Sergileneceği duyurulduğu andan itibaren davetiyelerin hepsi satıldı. Sayenizde düşündüğümüzden çok daha fazla gelir elde ettik.
Eğer hayrınıza ufak da olsa bir katkı sağlayabildiysek madam, ne mutlu bize.
Serginin gelirini size teslim etmek istiyorum Bidar Sultan. Darül Hayrı Ali'deki çocukların ihtiyaçları için kullanırsınız.
Çok teşekkür ederim madam. Allah hayrınızı kabul etsin. Bu iyiliğiniz ve cömertliğiniz herkese ilham olacak. Al kızım.
Mücevherler göz kamaştırıcı. İnsan hepsine sahip olmak istiyor.
Ben de en çok mavi elması beğendim. Lakin uğursuzluk getiriyor diye duymuştum. Doğru mu acaba?
Bilakis. Elmas hem Madame Blavatsky için hem de bizim için hayırlara vesile oldu. Öyle değil mi? Gülcemal?
Sultanım müsaade eder misiniz?
Tabii kızım, çık.
Ben de size birer yorgunluk kahvesi isteyeyim. Rahatınıza bakın lütfen. Neyin var senin? Ne oldu?
Affedin beni Madame Blavatsky, affedin.
Ne oldu? Anlatsana hadi.
O gece Mehmet beni takip etmiş. Kilisede dua ederken görmüş.
Peki bu durumu nasıl izah ettin?
Çocukluğumdan beri dinimi saklamak zorunda kaldığımı ama her şeye rağmen onu sevdiğimi, eğer bir başkasına söylerse bunun sonum olacağını anlattım. Af diledim. O da düşüneceğini söyledi.
Bu hiç iyi olmamış Gülcemal. Hiç.
Hatamı telafi etmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Benim yüzümden planlarınızın bozulmasını istemem. Kutsal emanetlerimizin bu topraklardan götürülmesi benim de en büyük arzum.
Çok seçeneğimiz yok. Mehmet'in bizi öğrenmesini, onun bize mani olmasını engellememiz lazım. Onu susturmalıyız. Eğer Mehmet'i ölümle tanıştırırsak belki susmasını sağlayabiliriz.
Efendim ne oluyor?
Henüz kutsal emanetlere kavuşamadık. Ama mavi elmas bizim oldu.
Sultanım.
Ne oldu böyle? Işıklar niye söndü?
E, pencereler açıktı sultanım. Rüzgar söndürdü herhalde.
Mücevherleri kontrol ettiniz mi? Her şey yerli yerinde mi?
Evet Madame Blavatsky. Her şey yerli yerinde.